Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Berk'le beraber ne yapıyoruz Berk?
Bisiklet videosu çekiyoruz.
Bisiklet sürüyoruz. Tek elimle. Ya da bunu sol elime mi alsam aynen ya. Şu an gönlüm ama bilmiyorum ama. Dur Berk dur. Gel gidek gidek şimdi. Ben önden gidiyorum. Ben telefonlayım ya. Şöyle arkadaşlar. Şuradan yana dön.
Ya şu tarafa dön.
Yok oradan bizim oraya varamayız gel. Berk, iyi misin?
Ya direkt önümden gidiyor ya.
Bakma sen onlara.
Görüyor bir daha. Gerçek kaza oldu gibi.
Ben kaç kere kaza yaptım sen biliyor musun? Berk?
Vallahi ben senden daha çok
Sen kaç tane yaptın?
hatırlamıyorum ki, saymadım.
Ben de saymadım ama ben bir 250 tane kaza yapmışımdır gerçek. 250 tane kaza yapmışımdır.
Ay sen neden bu kadar terledin?
Ben sizden önce geldim. Bisiklet, top falan oynadım. Biz sabah geldik.
Sabah.
Evet.
Burada mısınız sabahtan?
Evet.
Lan yok. Kahvaltıyı da mı burada yaptın?
Kahvaltıyı evde yaptık, sonra buraya geldik. Cips falan yedik.
Çekil çekil.
Limonatayı ben çok seviyorum lan.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz.
Ben galiba kaza yapacağım mı?
He. Ne yapıyorsun Burak?
Abi.
Ha.
Yarın ben size geleceğim.
Biliyorum. Berk, bisiklet sürmekten memnun musun?
Memnunum.
Memnun mu? Utanma utanma. Gel. Birinci öğreneceksin. Tamam mı? Birinci sınıfta öğren bak, tamam mı?
Ne?
Birinci sınıfta peltekliğin bitsin.
Ya bu baharda illa Allah ya. Değil mi?
Dur, benim şuram kaşınıp duruyor ya. Sinek ısırdı. Gidiyoruz gidiyoruz.
Adana'ya gelmişek, çayına da içmişek.
Oradan git. Tamam, oradan git. Dur burada. Gel geri dönek. Çünkü ben yokuş aşağı giderken hızlı gideceğim için telefon gidebilir. Hoş geldin. Notu da söyle. Keşke annemin kulaklığını getirseydim. Bilmiyorum.
Yeter bence, 6 dakika olmuş. 6 dakika 23 saniye hatta.
Tamam hadi kapat.
Arkadaşlar ne diyor?
Evet arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Bay bay.